on dakikada matematik anlatılır mı? Bilmiyoruz. Deniyoruz. Sıradaki konumuz asal sayılar. Asal sayının tanımını yapmak gerekirse asal sayı bir ve kendisi dışında başka böleni ya da çarpanı, çarpan ve bölen aynı şeydir, olmayan sayılara asal sayı denir. Asal sayı deniz derya bir şeydir. Matematikte birçok matematikçinin ilgisini çeker. Asal sayıların sonsuzluğu mesela nedir bir ona bir bakabilirsiniz. Asal sayıların genel bir formülü yok. Mesela işte iki n artı bir gibi tek sayıları yazıyoruz ya, onun gibi bir formülü yok. Asal sayıların oluşturduğu desenler falan inanılmaz bir dünya. Lütfen ilgilenin. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir sayısı asal sayı değildir. Unutma, bir asal değildir. Ayrıca iki asal sayıdır. Bak, iki sayısı asaldır ve iki tek çift asal sayıdır. Çift asal sayı nedir diye sorarsak eğer eşittir iki diyeceksin. Başka çift asal sayı yok. En küçük iki asal sayı ne? iki ve üç. Bunları unutma. Tamam. Bir de aralarında asallık var. Aralarında asallık ise iki tane farklı sayı düşünelim. Bu sayılar eğer ki bir dışında başka böleni ya da çarpanı yoksa biz bu sayıları aralarında asal diyoruz. Örneğin sekiz ve dokuz sayıları. sekiz ve dokuz sayıları her biri kendi başında asal olmayan sayılar. Aralarında asallık için sayıların asal olması gerekmiyor. Ee, bu sayılar asal olmasa da bunları bölen yalnızca bir var. O yüzden sekiz ve dokuz sayıları aralarında asaldır. Hatta ardışık olan bütün sayılar aralarında asaldır. Bunu da bir yerlere not edin. Bize soru çözdürür. Peki öyleyse hadi bir soru çözelim birazcık. Diyelim ki A ve B pozitif doğal sayı olmak üzere A kare eksi B kare eşittir on yedi. on yedi asal mıyı fark etmek bu soruda size düşüyor arkadaşlar. Gerisini ben yapıyorum. Diyorum ki A kare eksi B kare on yedi ise o zaman A eksi B çarpı A artı B eşittir on yedidir. O zaman on yedinin çarpanları ne? bir ve on yedi. O zaman A eksi B birdir. A artı B de on yedidir. Bunlar doğal sayı olduğu için negatif olamaz. Yani eksi bir, eksi on yedi gibi şeyler olamaz. O yüzden de A e, sayılara bakarsak A eksi B eşittir bir, A artı B eşittir on yedi ise taraf tarafa toplarım iki A eşittir on sekiz olur. Şuradaki eksi B ile artı B'yi toplayınca sıfır yapıyor değil mi? A eşittir dokuz olur. O zaman B eşittir sekiz olur ki dokuz ile sekizi topladığımda şurada on yedi yapabilsin. E, dokuz kere sekiz yetmiş iki cevabını işaretleriz ve geçeriz hemen bir sonraki soruya. A artı iki B ve B artı dokuz sayıları aralarında asal olmak üzere A artı iki B bölü B artı dokuz eşittir beş bölü on bir olmuştur. Demek ki A çarpı B kaçtır? Bu beş bölü on bir aralarında asaldır bakın. Dolayısıyla e, şu sayılar da aralarında asalsa A artı iki B beştir. B artı dokuz da on birdir direkt. Bazen bu sorular şöyle de verilebilir.
on bölü yirmi iki olarak verilir. Mesela buradaki denklem, sen bunu sadeleştirip beş bölü on bire en sade haline çekersin. Böylece o iki sayı aralarında asal olur. Peki o zaman b artı dokuz eşittir on bir ise b eşittir on birden dokuz çıkarsa b iki çıkar. A artı iki b eşittir beş ise b yerine iki yazdım. iki kere iki dört, bir de elde, A da bir olması gerekir ki ancak sonuç beş çıksın. A da bir çıkar. iki kere bir cevap ikidir. A seçeneği olur. Çok küçük sayılar ya da çok büyük sayılar cevap olunca şaşırıyorum bazen. Peki geldik şimdi diğer sorumuza. Diğer sorumuzda x artı beş ve y eksi yedi sayıları aralarında asal sayılar olmak üzere. Bakın burada az önceki soru gibi. Ee, x artı beşi y eksi yediye oranlamış. yetmiş iki bölü yetmiş sekiz yapmış. Önce sen bunu sadeleştirmek durumundasın. Adım adım gidelim. Önce ikiye böldüm. Burada üç, otuz altı. ikiye böldüm. üç, otuz dokuz. Şimdi bir de üçe böleyim. üçe böldüm. on iki. üçe böldüm. on üç. Tamam, bitti artık. Yani x artı beş eşittir on ikidir. Y eksi yedi eşittir on üçtür. Buradan da x eşittir yedi çıkar. Buradan da y eşittir yirmi çıkar. Dolayısıyla ikisini toplarsam cevap yirmi yedi olur. B seçeneği. Devam edelim. X ile y aralarında asaldır. X eksi üç y bölü x artı y eşittir iki bölü beş ise. Bu soruda x ve y aralarında asaldır diyor bakın. X eksi üç y bölü x artı y aralarında asaldır demiyor. Bu yüzden x eksi üç y eşittir iki, x artı y eşittir beş diyemezsiniz. Ne yapacağız o zaman? İçler dışlar çarpımı yapıp x bölü y gibi bir şey bulacağız burada. O zaman iki x artı iki y eşittir beş x eksi beş kere üç on beş y. Ee, on beş y'yi şu tarafa atayım. iki x'i de bu tarafa atayım. on beş iki daha on yedi y. O da eşittir beş x'i de e, iki x'i buraya aldım. Burası da üç x kaldı. Şimdi o zaman her iki tarafı e, hem üçe böleyim hem de y'ye böleyim. Hem üçe hem de y'ye bölüyorum. Neden hocam böyle yapıyorsunuz? Çünkü burada bu sadeleştirme sayesinde y'ler gitti, üçler gitti. X bölü y eşittir on yedi bölü üç kaldı. Demek ki x on yedi, y üçmüş. Çarparım on yedi ve üçü. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. üç kere bir üç, iki de elde elli bir çıkar. O cevap elli birdir diyoruz. Peki devam edelim o zaman. X ve Y birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere b eşittir x küp çarpı y sayısı için bazı ifadeler verilmiş. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakalım.
X artı y toplamını alabileceği en küçük değer beştir. X'in x bir asal sayı ise en alabileceği en küçük değer ikidir. En küçük asal iki idi. Bir sonrakine üç. iki artı üç eşittir beş. Birincisi doğru. B sayısı yalnızca iki farklı asal çarpanı vardır. Evet, B eşittir x küp çarpı y ise bir asal çarpanı x'tir. Diğer asal çarpanı ise y'dir. İki tane asal çarpanı vardır. Bu da doğru. B sayısının alabileceği en küçük değer kırktır. En küçük değer için iki üzeri, x üzeri üçlü şeye en küçük asalı veririm. Yani iki üzeri üç yazarım buraya. Çarpı y'miz ne? Y'miz de bir sonraki asal olsun, yani üç olsun. iki üzeri üç sekizdir. sekiz kere üç o da eşittir yirmi dört yapar. O zaman üçüncü yanlıştır. Cevap A seçeneğidir. Tebrik ediyoruz. Yine on dakikaya ulaşmadan bir konu daha bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.